Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tanju Burası. Ee, şu an bu videoyu üçüncüye çekiyorum. Ya Allah'ın belası reklam. Neyse. E, bugün sizlerle arkadaşlar ee, Squid Game oynuyoruz. Biliyorsunuz Netflix'te yeni bir dizi çıktı. Birkaç gün önce ve bayağı bir feci izlendi. Feci bir şekilde izlendi. Oyununu yapmışlar bir de. Evet, böyle bir şey. Ana. Çok çabuk öldük. Oğlum bas. Ya senin Allah belanı versin. Koşamadım. Devam abi. Koş lan. Öldüm. Allah belanı versin. Allah. Lan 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 lan. Dur dur dur. Bas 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 bas. Dur lan dur lan dur. Allah'ım. Bas. Dur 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 dur. Lan. Nasıl öldüm oğlum? Nasıl öldüm? Abi nasıl ölmüş olabilirim ya? Bas. Bas gitti bile. Of, biri daha gitti. Allah belanı. Lan nasıl öldüm? Abi nasıl ölebilirim ya? Tamam, sakin sakin sakin. Bak şu kız bizi gördü de ölüyoruz. Allah beraber. Oh tamam, ben ölmedim. Devam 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 devam. Ananı avradını. Bas. Aa, nasıl öldüm? Nasıl öldüm ya? Oğlum yanına yaklaşmamamız lazım. Ananı avradını. Allah belanı versin. Öldük. Abi nasıl öldürüyorlar ya? Ya senin Allah belanı ver. Dur beyler, dur. Devam ki. Ya abi çok garip. Ama nasıl olabilir ya? Ben durdum. Yanına yaklaşmamamız lazım acaba. Onun gibi bir şey olması lazım yani. Ya şimdi iyice sona kaldığında da ölüyorsun. Şöyle.
Ve her yerde oyun var ya. Hadi. Hadi. Bas. Lan lan lan. Biri gitti, biri gitti. Şu yanındakiler öldürüyor galiba. Lan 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 lan. Lan nasıl öldüm? Ya abi Allah kahretsin bak. Dur. Tamam. Bas gitti. Bas. Yürü git, yürü git. Hadi abi. Lan nasıl ölüyorum ya? Abi böyle bir şey olamaz. Siktir. Lan koş. Os üç kişiyi vurdular. Ya dizinin yarısını izledim. Para için katılıyorlar galiba buna. Ne? Nasıl ölürüm lan? Oğlum. Oh. Lan bir kız şey oynayacak diye düştüğümüz olaya bak. Öldürmeyin, öldürmeyin. Yes. Abi hadi lan. Buster! Ne? Nasıl öldüm? Ya abi manyak mısınız? Dur dur dur. Bas bas. İki kişi gitti. Bas bas bas. Dur dur dur. <gasps> Abi nasıl öldüm ya? Aa taktiği buldum. Ostir. Önümde vurdu. Uf, devam devam devam. Bas bas bas.
Tamam, hareket ettiğimizi görmemeli. Ona değil, gidemedim. Bak duruyorum hala. Okey. Siktir koş. Hayır. Ya nasıl öl? Oğlum nasıl ölebilirim lan? Allah Allah. Okey. Master! Hayır! Hayır! Nasıl kaybettim? O kazandım. <laughs> Lan oğlum. Lan kaybettin dedim, kazandın yazdı. <laughs> Oğlum nasıl oldu lan bu? Tövbe. Oğlum nasıl oldu lan? <laughs> Çok komikti. Allah Allah. Oğlum nasıl oldu lan? Oğlum kaybettim ama. Allah bak bak bak. Çok garipti lan bak, kazandın yazdı ama kaybettin yazdı. Allah Allah, çok garipti oğlum. Bak böyle bir şey de varmış. Abi çok garip bir sürü oyunu var ki. Bir de ulan oyunları ne ara yaptınız oğlum siz? Daha dizi çıkalı daha yeni yani. Kod, kodları ne ara yazdınız oğlum? Çüş. Ay çok garip ya. Abi çok eğlenceli ama yani harbi. Abi eğlenceli bir de gitti biri. Allah Allah belanı ya. Tamam devam. Az yürüyemedim. Haydi. Hah. Görmedi okey. Lan lan lan.
Ah! Bak yine aynı şey oldu, gördünüz mü? Dur dur dur. Tamam durdum. Okey. Herhalde kulaklarıyla mı hissediyor ben onu? O indirmedi beni lan. Bas. Gördü aynen aynen indirdi. Ya nasıl indirdin ya? Bas. Oğlum bas. Onu da. Görmedi, okey. Çok da geride kalmamak lazım. Hayır ya. Of of of, ne vurdular ha. Bak bak yine aynı şey oldu. Görüyor musun? Abi hareket edemiyorum lan. Öldük. Aynen. Ama hareket edemedim lan, ne alaka? Ha. Öyle ne? Oyunu kazanacağım. Hayır. Hayır. Okey. Bastır lan. Hayır. Kazandım ama. Yes be. Oğlum çok iyi ya. Çok eğlenceliydi lan. Ama bak yine aynı şey oldu. Allah Allah. Bak yine öldürdüler ama. Tam kazandığımda yine öldürdüler. Ama çok eğlenceliymiş ya. Baksana Minecraft'ta bile aynısını yapmışlar lan. Çüş. Abi adamlar her yerde bak, her yerde yapmış. Yok böyle bir şey ya. Herifler her yerde yapmış oyunu ya. Her yerde. Kazandın diyor. Yani Roblox'ta bile yapan görmüştüm ben bir tane. Ben gördüm hatırlamıyorum ama. Hani her yerde bu var şu an. Reklamlarda falan. Ben bu arada bunu ilk başta anlamamıştım. Hani ne? Enis Kirazoğlu'ndan gördüm ben ilk. Ee, video atmıştı böyle. O zamana kadar ben bilmiyordum. Ee, daha sonra böyle bakın, bakayım dedim falan. Böyleydi yani.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu isterseniz burada bitirelim. Eğlenceliydi yani. Ben bayağı <laughs> eğlendim bayağı ya. Bayağı yani. Bayağı eğlenceliydi. Neyse, bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bundan da gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, daha hangi oyunları istiyorsanız da yazın. Bu arada bu oyundan tekrar istiyorsanız da yazabilirsiniz. Ee, oyunun bu arada resmi bir oyunu yok. Hani ben görmedim en azından. Bunu gördüm sadece. Resmi bir oyunu var mı bilmiyorum ama eğer varsa onu da indirir çekerim. Hoşçakalın. Bay bay.